Vallahi 5 sene değil 10 sene okusun 1 TL para istemezler. Kılık kıyafetini de alırlar, kitaplarını da alırlar. Hiç para talep etmezler. Şimdi bunlar mı din tüccarı? Ya işte görüyor musun? İşte biz dinimize sahip çıkmazsak, affedersin, din sizi donsuzu çıkar, ne yapar? Bizim hakkımızda konuşur, yaygara yapar. İşte Allah'ımız da buyuruyor, dünya işlerini sevip ahiret işlerini hep erteliyorsunuz. Vücuhun bir takım yüzler vardır ki yevmeydin o kıyamet gününde naziratun güleç, güler yüzlü, sevinçli, nurlu, bembeyaz, parlak yüzler vardır. İlâ rabbiha naziratun, Rablerinin cemalini seyrediyorlar. Mekandan münezzeh olarak Allah'a mekan şey veremeyiz, şekil veremeyiz. Cennet ehline soracaksın, soracaklar Allah'ı gördün mü? Gördüm. Tarif et. Tarifi yok cemaat-i Müslüman. Niye? Çünkü Rabbimiz mekandan, şekilden münezzehtir. Hiçbir yarattığı şeye ne yapmaz? Benzemez Allah.